Merhaba, Akasya Ana'ya hoş geldiniz. Herkes sorup duruyor, Akasya Ana nasıl kilo verdin, nasıl kilo verdin? Tabi soranlar genelde benim izleyicilerim şöyle oluyor. Bu olaylarla hiç alakası yokken birdenbire çat diye hamile kalıyorlar, pat diye internete düşüyorlar, YouTube'da bir sürü şey arıyorlar. İşte emzirmeydi, şuydu, buydu, trimesterlardı falan derken ve zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Kilo verme faslı ve herkes hamilelik döneminde ay Akasya ablacığım biz bu kiloları ne yapacağız? Ondan sonra doğurduktan sonra Akasya anacığım biz nasıl kilo vereceğiz? Yalnız bak dikkat ettiyseniz ana dedim, abla dedim. Yani hepsiyim ben aynı <laughs> zamanda. Her neyse. Nasıl vereceğiz bu kiloları? Aldık ne yapalım diyenler oluyor. Ben de sürekli söylediğim şeyi aslında size tekrar söylemek istiyorum. Kilo vermek, almak eski usule göre, yani öyle tartının üstünde göründüğü gibi bir şey değil. Aslında kiloyu bazen yağdan veriyoruz, bazen sudan alıyoruz. Yani vücudumuz su tutuyor, ödem tutuyor. O yüzden 2 kilo birdenbire fazlamız çıkıyor. Aslında diyoruz ki nasıl olur ya? Alt tarafı işte periyot dönemim, nasıl böyle bir şey olur? Aslında bir şey olduğu yok. Vücudunuz su tutuyor. En önemli kilo verme ve en kalıcı kilo verme şekli ise tabii ki kiloyu yağdan vermek. Peki ya nasıl kilo vereceğiz? Yağdan nasıl kilo vereceğiz? Diyetisyenim Ayşegül Bahar bana geçen gün dedi ki Akasya'cığım sen artık bilir kişisin. Artık bana <laughs> gerek yok demedi ama seni de yan tarafa alalım, sana ufak bir oda ayarlayalım dedi. Çünkü ben bayağı artık bu işleri öğrenmiş oldum. Kilolarını nasıl verdin diyorsunuz ya, verdim, aldım, verdim, aldım, yine verdim, yine aldım. Belki kışın yine alacağım. Yani onu tam bilemeyiz. Ama beslenme biçiminizi düzenleyerek arada sırada kantarın topuzu kaçsa dahi tekrar geri dönmeniz mümkün. Yağdan kilo verme metotları. Tamam, şimdi gerçekten giriş yapıyorum. 1. Ketojenik beslenme. Çok duydunuz biliyorum. Hatta doğuran analar ve emziren analar böyle şeylerden bence biraz uzak dursunlar. Çünkü sizin için biraz iddialı hareketler bunlar. O yüzden doğumdan emzirme faslı bittikten sonraki anneler için ketojenik beslenmeyi önerebilirim. Peki nedir bu değişik isimli ketojenik beslenme? Enerjiyi yağdan alıyorsunuz ve bolca protein tüketiyorsunuz. Ketojenik beslenirken avokado yiyebiliyorken domates, havuç yiyemiyorsunuz. Yani içinde şeker olan ya da karbonhidrat oranı yüksek olan sebze ve meyvelerden dahi uzak duruyorsunuz. Ha, meyve yok zaten. Neler var? Yağlı yemişler, kuru yemişler var, çekirdekliler var, işte fındıklar, fıstıklar var. Fıstık ezmeleri bile var şekersiz olduğu sürece. Ondan sonra balıklar var, etler var ve bol bol yeşillik var. Avokado var, Hindistan cevizi yağı var. Çünkü enerji kaynağımız gerçekten yağlar. Mutlaka günde balık yağı mı alırsınız, bitkisel yağ mı alırsınız, ne alacaksınız alın. Yağdan iyi beslenmeniz gerekiyor.
Rejim yaptığınız, yani aslında kaybetmek istediğiniz, sıkı olduğunuz dönemde ise günde sadece 2 çorba kaşığı zeytinyağı ya da başka bir yağ, Hindistan cevizi yağı tüketebilirsiniz. Bir de önce biraz işi sıkı tutmanız gerekiyor. Yani ilk zamanlarda ben oldukça dikkatli rejimler yaptım. Mesela nasıl? İşte sabah kahvaltısında omlet yedim, öğle yemeğinde salata ve et yedim. Akşam yemeğinde de yine ne et yediysem akşama da yine ya sebze yedim, yani yoğurtla kabak falan yedim. Ya da buna benzer şeylerle beslenmeye çalıştım. Çok sıkıydı. Domates ve havuç dahi yemedim dediğim şu: domates ve havuçta oldukça fazla şeker var ve karbonhidrat oranları yüksek. Burada vücudu şaşırtmak ve yağ rezervlerinden kullanmak istiyorsak işte karbonhidratlardan komple uzak durmamız gerekiyor. Zaten size şeker, beyaz şeker, rafine şeker ve unu söylememe gerek bile yok sanıyorum. Evet, yani öyle Bar Rafaelli gibi çat diye vermiyorsunuz kiloları, kendiliğinden gitmiyor. Bu bir süreç, ızdıraplı olmadığını da söyleyemem. Ama işler dengeye girdikten sonra, yani bir 6 hafta sonra filan size iyi haberlerim var. Daha güzel şeyler yiyebiliyorsunuz. Şöyle işte arada mesela öğle yemeğinde karbonhidrat tüketebiliyorsunuz. Bir tane lahmacun yiyebiliyorsunuz. Yani böyle şeyler olabiliyor. Ama dediğim gibi ideal kilonuza geçtikten ya da o tehlikeli olan kısmı atlattıktan sonra. Ketojenik beslenme diyet türlerinden sadece bir tanesi ve çok çok yeni nesil bir diyet türü olduğu için aslında sizinle bunu paylaşıyorum. Tabii ki hayatınızdan karbonhidratı çıkartmadan da beslenebilirsiniz. Ama ne olursa olsun işlenmiş karbonhidratlardan, beyaz undan uzak durmanız gerekiyor. Şekerde de keza, diyelim ki şekersiz ben yapamıyorum diyorsanız özellikle beyaz şekerden yine uzak durmanız gerekiyor. Meyve şekeri ve tabii ki kısıtlı bir şekilde alarak da diyetinizi sürdürebilirsiniz. Ama eski usul beslenme biçimleri, eski usul diyet biçimleri artık etkisini tamamen yitirdi. Eski usul diyet dediğim, yani düşük kalorili diyetler. Gerçekten kendinizi yorgun, enerjisiz, halsiz hissedeceksiniz ve daha çok sudan kaybedeceksiniz, kastan kaybedeceksiniz. Beslenmenize uygun, vücudunuzun ağırlığına uygun şekilde aslında kilo vermeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani mevzu ne tarz diyet yaptığınız değil. Hatta mevzu tartıdaki sayı, rakam değil. Artık o eski usul tartıya baktım işte 55'tim falandım filandım şu kadardım devrini çoktan kapatmış durumdayız. Diyetisyen dediğin insan aslında neye yardımcı oluyor? Evet, size bir yemek listesi veriyor. Bu gibi listeleri biliyorsunuz internetten de aslında bulabiliyorsunuz. Daha önemlisi ölçümlerinizi doğru yapıyor. Yani vücut kitle indeksinizi, kas oranınızı, yağ oranınızı, vücudunuzda ne kadar ödem var, ne kadarı gerçekten kas olmalı, vücudunuzdaki kas oranını yükseltmeli misiniz? Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Bunu söylüyor. Aynı zamanda bu sağlıklı bir insan için geçerli. Kimilerinin mesela hipoglisemisi oluyor ya da işte çok ciddi şeker problemi, işte biliyorsunuz.
Bu gibi durumlarda özel olarak mutlaka önceden muayene olmaları gerekiyor. Tansiyon problemi olabiliyor. Bu tür problemleriniz varsa gerçekten önce bir uzmana mutlaka danışmanız gerekiyor. Önce bir dahiliyeci, hariciyeci ile görüşmeniz gerekiyor. Yani bir check-up yaptırmanız gerekiyor. Zaten sağlıklı bir diyetisyen sizden bunları mutlaka isteyecektir. Kafasına göre bir metot uygulamayacaktır. Ben geçenlerde tatile gitmiştim. Boşnak böreklerini de yedim. 1-2 kilo aldım. İsim vermeden söyleyeceğim. Böyle bir paketler falan gönderen ve böyle bir diyet programı uygulayan, aslında detoksçu bir hanımla yazışıyordum internetten, Instagram üzerinden ve onunla konuşmuştum. Detoksta programını merak ettim. Böyle bir aplikasyonla falan yolluyor. Ay hadi dedim, ben 1-2 kiloyu vereyim. Bana yollar mısınız? Yolladı. Detoks değilmiş, onu anladım. Normal bir düşük kalorili diyetti. Ve çok şaşırdım çünkü 20 kişilik bir gruptuk biz. Bir aplikasyonla bizi takip etti. Ve bu 20 kişilik grupta kilosu 70 üzerinde olanlar vardı. Benimle aynı kiloda olanlar vardı. Ve de bize sadece sağlık geçmişimizi sormuştu. Ben ilk gün gerçekten çok fena oldum. Normal bir detoks gibi de değildi. Çünkü normal detoksta genelde bir takım destekleyici şeyler verilir. Yani bazı vitaminler, mineraller ya da işte supplementlar, yani böyle bir takım sistemi o sırada destekleyecek şeyler verilir. Bunların hiçbir tanesi yoktu. 1200 kalorilik bir diyet vardı. Ve benim kilomda birisi için bile çok zorladı bu beni. Petek Dinçöz'ün böyle çok eskiden bir videoları vardı. Çok zayıflamıştı artık ve artık böyle düşük kalorili beslenmekten hafıza kaybı yaşıyormuş. Bunu da açık açık söylemişti. Ne olduğunu, ne konuştuğumu hatırlamıyorum demişti. Gerçekten 2 günde o kıvama geldim diyebilirim ve aradım o hanımefendiyi. Dedim ki ben böyle normal hayatımı sürdüremiyorum. Hani evde sadece bununla ilgileniyor olsam neyse. Bir de bu programın içerisinde bazı hareketler de eklemişti. Mesela 60 dakikalık postacı yürüyüşü. Yani o kadar kaloriyle bu yürüyüşü yapmak, hele bir de genelde bu tür programlara balıklama atlayanların bu tarz bir ezberleri de olmuyor. Yani öncesindeki spor geçmişleri falan olmuyor. Zaten olmuş, şişmanlamış, zayıflamak istiyor, hemen yol almak istiyor. Ama aniden 1200 kalorilik bir diyet onu çok ciddi şekilde hastalandırabilir. Aniden spora başlamak gibi yavaş yavaş başlamak gerekiyor böyle şeylere. O yüzden kafanıza göre metotları, yöntemleri izlemeyin derim. Mutlaka ve mutlaka ölçümlerinizi yaptırın derim. Yağ oranınızı, vücut kitle indeksinizi, bunların ne olduğunu zaten çok rahatlıkla internette açıp bakabilirsiniz, öğrenirseniz. Ve mesela kastan belki de kilo almanız gerekiyordur, yağdan vermeniz gerekiyordur. Yani eski Sadece tartıya bakmak devri kapanmış durumda. Bir devir daha kapanmış durumda. Kibrit büyüklüğünde peynir falan filan gibi, yani düşük kalorili diyetler devri kapanmış durumda. Neleri ne kadar küçük miktarlarda yediğimizin pek bir önemi yok. Ne tarz bir beslenme metodu uyguluyoruz? Bu önemli. Ketojenik besleniyorsan yağdan zengin beslenmen gerekiyor. Yani hem yağ fakiri, sadece işte ızgara köfte zaten yemiyorsun, ızgara et diyorsan yine çok zararlı. Diyelim ki düşük kalorili bir diyet uyguluyorsun. Mutlaka yan işte destekleri almanız gerekiyor. Kaldı ki düşük kalorili bir diyet uyguluyorsanız kendi vücut ölçünüze göre bir diyet yapmanız gerekiyor. Yani boyunuzu, kilonuzu hesaplayıp ona göre, boyunuza ve kilonuza göre, vücut kitle indeksinize göre belirlenmiş kaloriyi almanız gerekiyor. Herkes 1200 kalorilik diyet yapamaz. 1.80 boyundaki kişinin yapacağı diyetle özellikle kadın ve erkek arasında da çok ciddi farklar var. Erkeklerin kalori oranları, yani günlük almaları gereken enerji miktarı kadınlarınkinden biraz daha fazla. O yüzden hem yaşa, hem cinsiyete, hem boya, hem kiloya, hem sağlık durumuna göre kişiye özel bir metot uygulanması gerekiyor. Kafanıza göre diyet yapmayın derim size. Yağdan eğer kilo vermek istiyorsanız da dediğim gibi çok belirgin bir beslenme yöntemi uygulamanız gerekiyor. Ve evet, karbonhidratı az denilecek miktarda almanız gerekiyor. Bir süre, yani öyle sonsuza kadar ketojenik beslenemezsiniz. Sonsuza kadar sadece proteinle beslenmek de bence zararlı. Ama böyle dönem dönem kürler yapabilirsiniz. Vücudunuzu şaşırtabilirsiniz. Aynı şekilde detoks programlarını da uygulayabilirsiniz. Ama sadece o meyve sularını içerek ya da var ya bazı böyle şeyler var, shake'ler var, şimdi ismini vermiyorum ama aklınıza nelerin geldiğini biliyorum. Onları alarak diyet falan yapmayın. Mutlaka yanında vitamin almanız gereken ne varsa, mineraller almanız gereken ne varsa mutlaka alın. Çünkü vücut bu kadar yoğun birdenbire yapılan diyetlerde şoka giriyor ve kendini korumaya alıyor. Yani metabolizmanız da yavaşlıyor. Bu sebeple yağdan güzel kilo vermek istiyorsanız, kas kaybetmek istemiyorsanız mutlaka ölçümlerinizi yaptırın ve ona göre, vücudunuza göre bir diyet uygulayın derim size sevgili anacıklarım. Ha bir de acele etmeyin. Yani hamile arkadaşlar acele etmeyin. Ama şöyle bir şey de yapmayın. Homini gırtlak yemeyin. Gerçekten hareketli bir hamilelik geçirin. Doğurdunuz diyelim ki. Emzirince zaten veriliyor onlar be, yalanına inanmayın. Maalesef öyle bir şey yok. Vücudunuz süt üretiyor ve tabii ki o yağları tutacak. Zaten hamilelikte bile aslında süt üreteceğini bildiği için kurban olduğumun Allah ne güzel vücut yaratıyor ya, görüyor musun, her şeyi biliyor. Ama gerçekten öyle, vücut o kadar akıllı ki yağ depolamaya başlıyor çünkü süt üretecek. Ondan sonra doğurma faslı zaten bitiyor. Emzirme faslı da bittikten sonra o süreçte de beslenmenize dikkat edin. Yani siz yine yiyin, ekmeğinizi de yiyin ama tam tahıllı ekmek yiyin. Güzel şeylerle kendinizi besleyin. Yüksek enerjili olabilir ama besin değeri de yüksek olsun. Sadece enerjisi yüksek olmasın. Yani ballı börek kısmını kastetmiyorum. Besin değeri iyi olan besinlerle ama enerjisi yüksek şeylerle beslenin. Süt verme Aslını da bir köşeye koyduğunuzda işte benim size az önce söylediğim birazcık daha böyle radikal beslenme yöntemlerini uygulayabilirsiniz. Ama bunun için de hemen önce bir uzmana görünün derim size. Ve tabii ki hareket edin. Hareket etmek oldukça önemli. Öyle herhangi hareket etmek değil. Yani çocuğun peşinde zaten bütün gün koşuyorum. Evet, o da hareket etmek. Ama hani de diyoruz ya hep bebekle nitelikli vakit geçirmek, onunla oyun oynamak, onunla bütün gün peşinde koşmak demek, onunla kaliteli vakit geçirmek demek değil ya. Kendinizle de mutlaka kaliteli vakit geçirmeniz gerekiyor. Ama bu demek değildir ki giyinin, spor salonuna gidin, bir saat sporunuzu yaptınız, ondan sonra yarım saat duş alın. Yani günde kendinize 3 saat ayırmanız gerekmiyor spor yapmak için. Gerçekten gerekmiyor. 15 dakika bile ayırsanız aslında yanınıza kârdır. Şöyle bir mekik çekin 15 tane. Ondan sonra 15 tane sağ, 15 tane de sol çekin. İşte ondan sonra birkaç tane kalça hareketi yapın. Benim var birkaç tane videom. Onları izleyebilirsiniz, karın hareketleri. Yürüyün, merdiven kullanın. Nasıl yapabiliyorsanız mutlaka ve mutlaka hareket edin. Ben pilates seviyorum. Pilates yapıyorum. Akasya Ana sen tabii gidiyorsun güzel güzel hocayla yapıyorsun diyenleriniz olacaktır. Hayır. Evet, hocayla yapıyorum ama emin olun ki hamileyken Galata'da evde çok fazla yaptım. Seyrettiğim bazı çok iyi YouTube kanalları var Pilates'le ilgili. Hatta benim hocamın Koray Yağmur'un da şimdi Pilates TV var, açıldı. Onları seyredin derim ve anlayarak, dinleyerek güzel güzel günde 15 dakikalık kapsül gibi hareket bile yapsanız yanınıza kar kalır diyorum. Evet, bana başka sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka bu videonun altına yazın, yorum yapın ve paylaşın anacıklarım. Ve tabii ki bunu unutmadınız. Eminim çoğunuz abone olmuşsunuzdur ama henüz benimle yeni tanışanlar varsa abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum.